Evet Zeynep Hanım merhabalar. Ee, bugün gerçekten hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ee, Bilecik'teyiz, Gölpazarı'ndayız. Hakikaten çok keyifli vakit geçirdik burada. Arp'ı dinledik sizden. Türkiye'de çok bilinen bir müzik aleti değil arp. Sizden dinleyeceğiz çünkü siz e, hem eğitim veriyorsunuz, hem sahneye çıkıyorsunuz, hem de üretiyorsunuz. Ee, ilk olarak şunu sormak istiyorum size. Sizin arp'la tanışmanız nasıl oldu? Ee, bu alana nasıl yöneldiniz ve üretime nasıl karar verdiniz?
Ee, ben e, arpa e, yurt dışına gittiğimde resim eğitimi alıyordum. E, orada ilk kez tanıştım. Gördüğüm zaman aşık oldum, çekilmiş gibi ve bunu çalmak zorundayım dedim. Daha önce piyano çalıyordum, gitar çalıyordum. Bunların eğitimini alıyordum. E, ama arpa başladığımda her şey değişti. Yani arpa çok daha büyük bir sevgiyle başladım. E, ilk aldığım anda bütün parmaklarım şişmiş su toplamıştı. Yani diğer enstrümanlarda hiç olmamıştı. O kadar çok severek ve uzun süre çalmışım ki. E, çünkü ilk başladığınızda gereğinden fazla çalarsanız olabiliyor. Daha sonra geçiyor, nasır oluşuyor. E, ve işte hoca arıyorum, bulamıyorum falan. En sonunda bir gün oturup ağlamaya başladım. <laughs> Yani bu hoca bulamama şeyinden.
O kadar seviyorsunuz arp'ı da anladığım kadarıyla.
Ee, evet, on üç yaşındaydım.
Kaç yaşındaydınız? on üç yaşında.
Ve ben çok hani sessiz ve duygularını dışarı yansıtmayan bir çocuktum. Dolayısıyla bir şey istediğim olmadı diye de hayatta ağlamazdım. Yani annem beni ağlarken üç dört kere belki görmüştür. Dolayısıyla öyle olunca durumun ciddiyetini anladı o da. Bu gerçekten istiyor. Arada araştırdı, buldu. Ee, anne tarafım Eskişehirli benim. Ee, Eskişehir'e gittik dolayısıyla. Orada Ceren Hoca ile başladım. İlk derslerimi öyle aldım. Ee, ve o küçük arpımı götürdüm yanımda ee, işte Eskişehir'e. Bu benim arpım falan, çok seviyorum arpımı tabii, küçük. Ee, işte bu muydu arp dediğin, böyle şaşırdı, hiç bu kadar küçük arp görmedim gibi yani. Kucak arpıydı çünkü buradaki o çok sayıda gördüğünüz arplar gibi aynı o boyda bir arptı. Onunla başladım. Tabii birkaç ay içinde e, düzgün bir arp alınması gerekti. E, ciddi çalıyordum artık. E, ve kısa sürede e, ders vermeye de başladım. Yani o kadar hani büyük bir hevesle çaldığım için de e, belki normal eğitimden çok daha kısa sürede e, ilerlemiş e, gibi olabilir. E, dördüncü senemde ben ders veriyordum zaten. E, öğrenciler aldıkça o da beni çok geliştirdi gerçekten. Çünkü onlara anlatırken bir şeylerin farkına vardım.
Evet.
E, bir şeyi neden böyle yapıyorsun dediğinde neden diye ben de düşünmeye başladım ve tekniği o şekilde çok sadeleştirdim. E, çünkü öğrenci neden dediğinde bir cevabı yoksa niye kolunu böyle değil de şöyle tutuyorsun mesela? E, bir cevap yoksa aa, neden hakikaten? Hani e, sese bir etkisi mi var, düşünüyorum, araştırıyorum. Evet, sese bir etkisi var ya da yok, o zaman yapmaya gerek var mı?
E, ve bu şekilde çok sadeleşmiş bir tekniğe de ulaştım. E, bunu öğretiyorum.
Evet.
E, gittikçe konser vermeye başladıkça, öğrenci sayısı arttıkça, işte yetişememeye başladıkça talebe, e, Türkiye'de arp üretimi gerekliliği doğdu.
Tam o noktada şu soruyu soracağım. Türkiye'de, şimdi siz üretimini gerçekleştiriyorsunuz, oraya geleceğim. Türkiye'de sizin haricinizde arp üretim yeri, merkezi var mı, üretenler var mı? Yoksa e, sizler ilk Türkiye'de arp üreten olarak tanıştığımız kişiler misiniz?
Yok tabii ilk yani hani onu yapacak bir insan tabii ki yok.
Yok.
İthal edenler var. E, ve bir iki hani denemiş olanlar var, deneyip patlatmış olanlar var. Bir tane deneyip patlatıp bir daha yapmamış olan e, lütiyerler var. E, çünkü e, bahsettiğimiz gibi hesaplar yanlış olursa bomba gibi patlar. Arp çok ince bir şey gerçekten. E, ona cesaret eden de e, kolay kolay da çıkmaz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten biraz deli işi. E, yani ben harpı hayatıma adadığım için biraz bunu yapıyoruz. Ve mesela bu iş başarısız olsaydı hani öyle bir riskle ben girdim. Çünkü satılabilecek her şeyi satarak girdik ve hiçbir destek olmadan girdik.
Hı hı.
Hani tuzumuz kuru bir şekilde de açıkçası girmedik buna.
Evet.
Ee, ama ben o riski her zaman alırdım. Çünkü ben benim için arp üretmiş olmak zaten yeterli bir ödül. Yani oradan bir...
Eşinizle birlikte üretiyorsunuz değil mi?
Evet.
İsmini paylaşalım.
Evet, Ali Öztürk.
Ali Öztürk'le birlikte kendisi de aynı zamanda hem sanatçı hem de e, üretim konusunda e, birlikte üretiyorsunuz aslında.
Ee, hı hı. Evet. Evet.
Anlatır mısınız ilk arpinizi ürettiğiniz o hikayeyi bizimle paylaştınız az önce. Gerçekten çok <laughs> orijinal bir hikayeydi. E, tekrar paylaşmanızı rica edeceğim ilk arpinizi. Çünkü şu açıdan da büyük bir cesaret e, ve aslında bana göre az önce sizi dinlediğimde sizler Türkiye açısından çok değerlisiniz. Ve şimdiye kadar e, Kültür Bakanlığı'nın, devletin kendisinin gelip size destek olmamış olması bence büyük bir ayıp bu ülke adına.
Teşekkür ederim.
Yani bu benim şahsi yorumum olarak ekliyorum.
Hı hı.
O nedenle o ilk arp e, üretim hikayesini anlatırsanız çok sevinirim.
Ee, şöyle işte kimseye söylemedik böyle bir fikrimiz olduğunu. Öncelikle o bir an yani zaten içimde e, kabarıyordu o yapacak, yapsak mı acaba, yapabilir miyiz falan. E, bir an böyle bir öğrenciye arp arıyordum. E, işte kiralanmak için, ödünç için falan. Olmayacak bir fiyat söylediler. Ben böyle artık hani bir son raddeye geldi içimde. Hani biz bunu neden yapamıyoruz? Niye bu kadar zor? Bu insan çalmak istiyor ve bana hayır demek zorundayım. Bu beni çok üzüyor. Yani her gelen, her istiyorum diyenin arp çalmasını ben çok istiyorum gerçekten. Hani onu paylaşmasını, onların da yaşamasını. E, çünkü bence en güzel enstrüman arp ve o sesi, o huzuru e, tanımak e, herkesin o şansı olmalı diye düşünüyorum. Ve bunu yapalım artık dedim. E, ustam bana daha önceden de söylemişti. Ben atölyeyi kapatıyorum, işte öğrenci arpları, çizimlerim var, tasarımlarım var. Bunları ne yapayım, sen ister misin? Hep hani yapmak istiyorum diyorsun. Konuştuk bunu, tamir de yapıyorum.
Ee, ondan sonra ister misin diyordu. Ya aradım dedim bana gönder ölçüleri. Bütün dosyaları ver istiyorum. Ben yapacağım. Ondan sonra e, işte bir şeyleri sattık satabildiğimiz. Odalardan bir tanesini evde komple önce boşalttık. Ondan sonra kereste alıp ilk önce bir e, çalışma masası yaptık kendimize, atölye masası. Ondan sonra başladık.
Önce ekipmanlardan başlamak gerekiyor tabii.
Ee, tabii bir basit bir masa yaptık. Bir iki alet aldık. Çok az gerçekten yani. E, dört tane <laughs> işkencemiz vardı mesela. Bir tane testere vardı, bir tane zımpara. Ve o kadar az ki ihtiyacımız olan şeylerin yarısı yok. Ee, işte zorla bir tane alıyoruz, frez alıyoruz, getiriyoruz, ikincisini alıyoruz falan. Ondan sonra Ali ile konuşuyoruz sürekli. Tek olayımız bu ama gizli yani. Hiçbir arkadaşımıza asla bahsetmiyoruz. E ve bir yandan evin yan binası inşaattı. E, bu sayede gürültüler maskeleniyor. İnşaat çalışırken biz yapıyoruz bu işi. E, çünkü hani apartman dairesinde e, marangoz atölyesi yaptık aslında. Büyük de bir daireydi, dubleks bir daireydi. Dolayısıyla alan vardı genişçe. E, ama hani izin verilmeyecek bir şey. Gece ikiden sonra gizlice keresteleri taşıyoruz. Kimse bizim eve ya da işte görürlerse tadilat yapıyoruz deriz falan. Ondan sonra e, neyse inşaat var, kimse bize bir şey sormadı.
İnşaat seslerine karıştırarak orada.
O sesle birlikte devam ettik.
Evet.
E, işte Ali diyor direği getir, boynu getir, o parçayı götür, bunu getir. Sonra bir gün dedi ki arpı getir.
<laughs> Bunu kaç gün sonrası ya da e, ne kadar bir sürede?
Yani Aralık ayında başlamıştık. Şubat başı ilk teli takmıştık arpa.
Çok büyük bir heyecan olsa gerek.
Ee, yani o arpı getir dediği anda ben ağlayacaktım artık. Hani aha arpı getir, arp oldu artık. Hani boyun, direk ve e, gövde ve ayak değil. E, o bir arp oldu ve ilk teli taktım. İlk teli takıp çaldığım anda şok geçirdim. E, yani çünkü beklemiyordum gerçekten. Hani test ediyoruz sonuçta. Hani bu başarısız olma olasılığı yüzde doksandı benim gözümde.
Evet.
Ve çok iyi bir ses çıktı. Yani nasıl olabilir böyle bir şey? Ama işte ustanın hesaplarıyla yani e, büyük böyle bir arge ve deneme yanılma süreci geçirmedik onun sayesinde aslında.
Zannediyorum tablolara bakarak, değil mi? Tablolardan ölçü alarak.
E, tabii onun hesapları, ölçümleri vardı ve biz mümkün olduğunca elde ona yakın yapmaya çalıştık. E, ikinci kademede Ali bunları üç D tasarıma döktü. E, modelledi tamamen onun elde yaptığı şeyleri. E, ve dolayısıyla bunu makineyle kesebilir hale getirdik, hızlandırdık. Ama birebir onun e, o tasarımı e, ve çok özel bir tasarım. Bu arada o çok kıymetli bir insan gerçekten. E, ve bir dahi yani. O normal bir insan değil. E, asıl işi nükleer mühendis. E, benim arp ustamın.
Ee, evine gittiğimde işte böyle fotoğraflar var. Hayatı çok ilginç gerçekten. Ee, mesela böyle yuvarlak bir şeyin içinde fotoğrafı var. Yakışıklı da gençlik hali. Subay Amerikan e, şey e, George Howard Bryan.
İsmini de analım. E, Fransız değil mi kendisi?
E, Amerikalı.
Fransa'da mı? Amerikalı ama Fransa'da yaşıyor anladığım kadarıyla.
E, Fransa'ya gitmiş gelmiş. Uzun süre Fransız bir firmanın e, işte nükleer santrallerin tasarımında çalışmış. Daha sonra Fransa nükleer santral yapmama şeyine girdiği zaman erken emekli olup farklı şeyler yapmaya başlamış. Arp da bunlardan biri.
Evet.
Ee, işte fotoğrafları var mesela yuvarlak bir şeyin içinde, ya diyorum Howard bu ne? İşte bir ara uçak yapmıştım da onun fotoğrafı.
Çok normal bir şeymiş.
Yani çok normal onun için.
<laughs> Artık normali olmuş, evet.
Pilot, e, donanma subayı.
Çok zeki biriymiş anladığım kadarıyla.
Gerçekten normal bir insan değil ve arp çalmak istiyor kendisi.
Evet.
Hocasından elden düşme bir arp alıyor. Bunu tamir edeyim, çok ucuza alıyor. Hani tamir edip kendime çalayım. Hobi olarak arp çalacağım. Tamir ederken arpı e, bir şey fark ediyor mühendislik hani olarak. Arpın tasarımının iyi olmadığını fark ediyor. Ve değiştiriyor. Hesaplıyor matematiksel olarak bunu. Hesapladıktan sonra yapıyor. Ve birdenbire o çok kötü arpı hocası ödünç istemeye başlıyor. Konserde ne olur senin arpını çalayım. Öyle böyle birileri ya bize de yap bu, ne yaptın sen bu arpa, bize de yap onu. Ee, öyle öyle birdenbire e, Amerika'nın e, en ünlü arp restorasyon ustası oluyor kısa bir süre içinde.
Evet.
E, ve bir süre sonra emekli oldu işte. Öyle bir insan, onun hesaplarını kullandığımız için aslında yani ilk andan itibaren e, bir risk ya da hata olmadı e, onun sayesinde.
Evet, katkısı büyük olmuş.
E, onu devralmış olarak, evet.
Ee, şimdi zamanımız da kısıtlı olduğu için hemen hızlıca şu kısmı, yani sizinle konuşacağım çok şey var. Umarım tekrar karşılaşırız. Sizi dinlemeyi de çok istiyorum ayrıca.
Teşekkür ederim.
Ee, şunu sormak istiyorum hızlıca. Biraz e, madem e, halkımız <laughs> arpı, arpı bilmiyorlar, onlara anlatmak e, için arp nasıl bir müzik aleti?
Hı hı.
Diğer enstrümanlardan arpı ayıran en temel özellik nedir? Biraz arpı anlatabilir misiniz?
E, arp bence gerçekten insan ruhuna hitap eden bir sesi var. Çok sakinleştirici e, ve bizde yok mesela çok fazla böyle bir uygulama ama yurt dışında e, ağır hastalara arp çalınır. Bu çok olan bir şey yani çok e, gerçekten şifalı olduğu düşünülüyor ve terapi arpı, terapi arpistliği diye bir şey var, e, eğitim dalı var.
Şifa niyetine. Terapi, evet.
Hastanelere gidip ağır e, hastalara arp çalıyorlar. Düğünlerde, cenazelerde her zaman arp çalınır mesela. E, Davut Peygamber'in enstrümanı olduğu söylendiği için de gene kutsal bir yanı da olduğu söyleniyor. E, ve arp şöyle bir şey ki e, kendi halindeyken sesi o kadar güzel ki yani bir arpı rüzgara karşı koyduğunuz zaman e, rüzgarın onu hareket ettirmesiyle inanılmaz güzel bir ses çıkarıyor. Yani biz hiçbir şey yapmadan arp kendi halinde o kadar güzel ki.
Kaç telden oluşuyor?
En küçük arp yirmi iki telden başlıyor. Bu seyahat arpı, yani çok fazla bir repertuar çalamıyoruz.
yirmi altı telli arplarımız var. Bunlar da biraz daha repertuar çalabiliriz ama yine seyahat amaçlı küçük arplar.
Kaça kadar çıkıyor? Zannediyorum yüz
Biz şu an otuz altıya kadar büyük arp üretiyoruz. Büyük mandallı arp. Klasik arplar kırk ile kırk yedi arasında gidiyor. Ürettiğimiz çift telli arp var mesela. Bu elli iki telli, çift telli arp. Ve benim çaldığım barok arp ise seksen sekiz telli. Onun küçük versiyonu mesela altmış, altmış iki telli. Hani bu şekilde çok telli arplar da var. En küçük olarak yirmi iki seyahat boy.
pedallar var. Bir de kaç pedaldan oluşuyor ya da bir kural var mı o pedallar?
yedi pedal, yedi nota. Her bir nota için bir pedal var. Yani piyanodaki gibi değil. Piyanoda pedallar sesleri manipüle etmek için kullanılıyor. Arpta ise notayı değiştiriyor. Dolayısıyla her notanın işte do pedalı, re pedalı şeklinde bir pedalı var.
Hı hı.
E, mandallı arpta ise mandallarla her bir telde bir mandal var. Mandal dediğimiz küçük bir e, alet, sadece teli biraz iten e, bir kol gibi. E, bununla teli değiştirebiliyoruz notasını.
Peki ağaç olarak hangi ağaçları kullanıyorsunuz arplarda? Yani ağacı da çok özel çünkü. Ve zannediyorum o e, da sesi etkileyen bir şey değil mi?
Evet. E, evet, yurt dışında mesela e, dişbudak huş ve akçaağaç çok kullanılır. E, bunun nedeni de o ağaçların daha ucuz ve daha kolay bulunuyor olması. Çok sert ve sağlam ağaçlar kullanılması lazım. Kullanılabilecek ağaçların bazıları bunlar dolayısıyla. Ama bu ağaçların biraz daha sert bir sesi vardır. E, ceviz ve kiraz ağaçları ise bizim daha çok kullandığımız çok yumuşak sese sahip. Ama daha pahalı ağaçlar olduğu için sadece özel arplarda kullanılıyor yurt dışında. Ek ücretle mesela aynı arpı ben cevizden istiyorum dediğinizde üzerine bin iki bin dolar ekleniyor gibi düşünün. Ee, bizde ise gerçekten çok kaliteli e, ceviz ve kiraz ağaçları var Türkiye'de yetişen. Dolayısıyla biz neden bunu kullanmıyoruz dedik. Kanada'dan e, ya da Sibirya'dan gelen e, akça ağaçları da kullanıyoruz istendiği zaman tabii ki. E, ama bizim kıymetli Türk cevizimizi neden kullanıp tanıtmıyoruz dedik ve çoğunluk olarak e, Anadolu cevizi kullanıyoruz.
E, ihraç, ihracat gerçekleştiriyor musunuz ya da hangi ülkelere?
E, genelde gelip alıyorlar aslında şu an için. E, tek tek olduğu için.
Sizi nasıl buluyorlar? Peki nasıl ulaşıyorlar size?
E, şimdi o kadar az ki aslında dünyada arp çalan herkes aşağı yukarı birbirini tanıyor. Biraz beni tanıyorsa e, buluyor gibi.
Hmm.
E, bunu tabii değiştirmek istiyorum. Hani biraz daha geniş bir şekilde, evet.
Daha bulunabilir ve arpın da bence daha görüne, görünür <laughs> olması gerekiyor değil mi?
Ee, evet, aslında sadece Türkiye'de değil, yani diğer ülkelerde de arp çok fazla görünmüyor ve tanınmıyor.
Problem bu.
Amerika'da biraz daha popüler şu sıralarda.
En çok hangi ülkeye satış yapıyorsunuz?
Ee, En çok aslında Amerika'dan en fazla ilgi var.
Amerika'dan.
Ee, ama ulaşması zor.
Zannediyorum bir, bir ülkenin de yani ulusal e, <laughs> çalgısı oldu herhalde İrlanda değil mi?
İrlanda'nın ulusal çargısı, evet.
İrlanda e, gelip buradan mı, yani sizden e, ithal ediyor, gelip sizden satıyor.
Ee, genelde arp almak zaten özel siparişle yapıldığı için hani ona özel bir arp yapılıyor ve onun kargosuyla e, buraya gelen uçak bileti, genelde buraya gelmek daha ucuza geliyor ya da aynı oluyor. O zaman Türkiye'de tatil yapayım hani gibi.
Tatil yapmak da ucuz zaten Türkiye'de onlar için.
Ee, hani tabii o yüzden onlar için çok mantıklı. Hani ben bunu teklif ediyorum. Ben sana bunu kargolayabilirim ama istersen gel gez ve arpını alıp git.
Evet.
Daha güzel olur ve daha güvenli olur kargodaki taşınmadaki risk.
Evet.
Dolayısıyla genelde e, hani bizim gönderdiğimiz çok nadir oldu açıkçası. Gelip almak e, tercih oluyor.
Hmm.
E, şimdi mesela Galler'den bir siparişimiz var. O da gelip alacak. E, işte Yunanistan'dan buraya gelen oldu, e, İsrail'den gelen oldu, Amerika'dan zaten, e, Japonya'dan oldu. E, mesela Suudi Arabistan'dan gelen oldu sadece arp almak için. Belki de şu an Suudi Arabistan'daki tek arp olabilir o arp, yani oraya giden arp.
Çok gurur verici şeyler anlatıyorsunuz Zeynep Hanım. Yani hakikaten, yani bakın değerli izleyiciler, özür dilerim, Ali Öztürk değil mi?
Evet.
Şimdi Ali Bey de, e, Zeynep e, Öykü de e, hakikaten bence bu topraklarda hepimizin gurur duyması gereken e, çok değerli sanatçılarımız ve üreticilerimizken hani bizler yeni <laughs> tanışıyoruz.
Hı hı.
Birçok kişi bilmiyor, arpı da bilen yok çok fazla bu ülkede.
Aslında tanıtmaya da yeni yeni başlıyoruz. Çünkü çok yeni bizim.
Evet.
Hani e, iki bin yirmi birde başladık.
Ama mesela az önce dediniz ki Cumhurbaşkanlığı e, orkestrasının e, ayarlarını da biz yapıyoruz, gidiyoruz dediniz ya, orasına çok takıldım.
Hı hı.
Neden? Yani şimdiye kadar bence bakanlığın, yani e, devletin destek vermesi gerekiyordu.
Hı hı.
Projenize, sizlere başvuruda bulundunuz mu?
Hı hı.
Sizi biliyorlar mı gerçekten?
Aslında geçen sene hani bir dosya göndermişler ama aslında biz de çok üstüne düşmedik. Hani burada devletimiz destek olmuyor.
Dosyaya cevap geldi mi? Geçen yıl bayağı zaman geçmiş.
Ee, geçenlerde Ali bir dönüş oldu sanırım, bir destek olacak gibi söyledik. Henüz kesinleşmedi. Ee, ama aslında biz üstüne düşmedik yani burada biraz da hani devlet bize destek olmuyor diye ağlanır ya. Hani o çok da o noktada değiliz.
Yok öyle değil de yani hepimizin sorumluluğu olarak düşünüyorum ben.
Biz de üstüne düşmedik çünkü hı hı.
Yani önemli bir şey yapıyorsunuz.
Ee, hani biz gölge etmesin kimse bize başka ihsan <laughs> eylemez şeklinde düşünmüş. Hani e, aslında biraz bizim doğamız o kimseden.
Evet.
Hani ben ailemden de destek istemedim mesela bunu yaparken.
Evet.
Zaten gizlice yaptık. E, hani biz böyle bir iş kuracağız bize bilmem ne demedik kimseye. Hani biraz da kimse bize karışmasın da istediğimiz için. E, ve oturtmamış olduğumuz için henüz işi. E, hani şimdi şimdi biz daha fazla başvururuz diye düşünüyorum böyle şeylere. Hani dolayısıyla hani bize niye destek olmuyorlar diyeceğimiz bir noktada değiliz aslında.
Evet.
Hani biz de kendimizi onlara şimdi şimdi tanıtıyoruz. Belki sizler sayesinde.
Evet.
E, ve bu şekilde daha çok tanınacağını düşünüyorum ben.
Tanınmalı bence de. E, konserler olacak zannediyorum. Yakın bir tarihte, beşinde sanırım bu, bu konser var, değil mi?
E, beşinde burada bir küçük performans olacak ama asıl olarak hani e, buradayım, evet.
Bilecik'te. Gölpazarı'nda mı olacak?
E, her yere gidiyoruz biz aslında. Her zaman bir e, Türkiye turumuz da oluyor, yurt dışında da oluyor. E, genelde de bu tarihte ben onun yani bütün senenin tarihlerini planlamış olurum. E, şu an e, üretim kısmı çok hızlı gittiği için organizasyona çok vaktim kalmadı ve tarihleri henüz tam e, planlamayı bitiremedim. <laughs> O yüzden açıklayamadığım için. E, ama İstanbul, Ankara, İzmir kesin olanlar.
Hı hı.
E, hani görebilirsiniz yani İstanbul'da da büyük olasılıkla e, Anadolu yakasında bir kesin, e, Avrupa yakasında da e, olacak gibi e, kışın.
Anadolu yakasında tarihi henüz net değil anladığım kadarıyla ama kışın olacak.
Evet, şu an tarihleri netleyemedim. E, ama web sitemden evet, takip ederseniz yakında onları açıklıyor olurum.
Biz not alıyoruz hemen. Evet, evet.
E, işte planlamayı genelde biz yaz sonu yaparız hani bütün sene için sezon başından önce. E, birazcık bu sefer geç kalmış gibiyim aslında ama çok yoğun gerçekten hani. E, bu yurt dışından da küçük arpa çok fazla talep oldu özellikle seyahat boyu olana. Hani biraz onu da nasıl karşılayabiliriz gibi. E,
Fiyatlar nedir? Son olarak onu sorayım.
e, şimdi normalde e, ortalama hani Ali'nin dediği gibi iki bin doların altında makul bir şey almak çok mümkün değil. E, biz de e, yurt dışından ithal gelenlerin yüzde otuz altı gibi fiyatlandırıyoruz aslında aşağı yukarı. yüzde otuz kırk daha ucuz satıyoruz yani.
Hı hı.
E, ama yine de çok ucuz değil fiyatlar. E, bu en küçük arpı da onun için ürettik. Yani bu arpı e, nasıl basitleştirebiliriz? Evet, zahmetli olduğu için aslında.
Zahmetli bir üretim var. Evet.
E, mesela e, tabii maalesef dövizle fiyatlandırıyoruz.
Tabii.
Çok oynadığı için her şey. E, şurada gördüğünüz, daha sonra araya görüntü olarak ekleyebilirsiniz belki.
Tabii.
E, bu şekilde e, bu gövdeli arpı biz hiç üretmeyecektik aslında. Şu yuvarlak gövdeler.
Neden?
E, çünkü aslan tasarım o. Hani asıl güzel olan o yuvarlak olan gövde.
Hmm.
Onun yapılması o kadar zor ki.
Çok zor değil mi?
E, fiyatı düşüremiyoruz çünkü gerçekten çok uzun bir vakit alıyor yapılması. Hani o vaktin kıymetinden dolayı daha sonra bunu ürettik.
Hmm.
E mesela bunun e, satış fiyatı üç bin euro iken o ötekininki dört bin beş yüz euro. E, K D V dahil.
O kadar fark var.
Çünkü o vakitin şeyi, malzeme aynı, her şey aynı.
Hı hı.
E, o vaktin hakkı olarak.
Hı hı. Şu siyah harpı da çok merak ettim.
E, o yeni yapacağımız bir şey. E, henüz daha açıklamadığımız bir şey.
O çok e, diğerlerine göre daha büyük.
E, tek kademe pedal, evet.
Evet.
Biraz daha büyük. otuz sekizde aslında çok fazla daha büyük değil. Gene öğrenci arpı bu.
Hmm.
Hani profesyonel konser arpı henüz üretmiyoruz. E, yirmi altı telli modelimiz gerçekten aslında çok özel bir model bence. E, onun satış fiyatı bin sekiz yüz euro şu an. Hani daha alınabilir.
Bir de üzerinde e, figürler var.
E, ve figürler, e, mesela burada biraz e, hani buradaki örnekte e, tezhip sanatından esinlendiğim e, bir tasarım.
On- Onları da siz yapıyorsunuz değil mi? Hmm.
Ee, her türlü hani kişinin isteğine göre de yapabiliyoruz. Ee, biraz kendi sanatımızdan da bir şeyler koymayı ben seviyorum. İşte Çini motifleriyle yaptığımız var. Tamamen modern resimler yaptığımız var.
Şuradaki de çok merak ettim.
Ee, o Çin arpı ve öbür ejderha olan da Japon arpı.
Çin. Hı hı.
Ee, o da yine benim hani e, çünkü bu enstrümanı ejderhaya benzetiyorlar.
Wow.
Ee, sırtı, ejderha sırtı, kuyruğu.
Evet, zaten çok önemli bir figür, e, onlarda.
Ee, aynen o yüzden de oraya ejderha çizdim mesela.
Evet.
O kendime yaptığım bir enstrüman.
Evet, çok güzel.
Ondan başka da yaptık. Burada değiller şu an gene. Ee, en küçük olan da e, yedi yüz elli euro şu an.
Ellerinize sağlık. Biz büyülendik.
Yani oraya kadar o fiyatı düşürdük onu için.
Hmm.
Biraz da kampanyalı fiyat gibi. E, bu en küçük modeli.
Ama çok özel olanlarda fiyat epey, e, artıyor.
Evet, hani bir başlangıç arpı olsun. Hani herhangi bir gitar alınabilecek bir fiyatı aşağı yukarı arp alabileceği bir şey olabilir mi? Ee, onun fiyatını düşürmek için çok çalıştık gerçekten. Çünkü ne kadar hani üretim basitleştirirsek o kadar fiyatı düşürebiliriz.
Hı hı.
Ee, üzerindeki metal aksamı da biz kendimiz üretiyoruz. Mandalları da, yani komple kendi. Teller hariç her şeyi burada üretiyoruz.
<laughs> Bravo gerçekten.
Ee,
Gerçekten bravo.
hem bu arada hani bizden başka e, kendi metal aksamı kendisi üreten sadece büyük fabrikalar.
E, zaten anladığım kadarıyla mecbur da kalmışsınız kendiniz üretmeye.
Evet.
Çünkü üreten yok, değil mi? Yani doğru anladıysam, evet.
Ee, tabii yani ben onu mesela mandalları tanesi yirmi iki euro civarı getirirsem eğer ve bir arpa otuz altı tane çarpı yirmi iki euro takarsam ben o arpı yurt dışından gelen arptan biraz daha pahalıya satmış olurum.
Hı hı. Evet.
Ee, o zaman hiçbir anlamı kalmaz. Bunu da icat etmek zorundayız dedik. Ee, arpın tasarımından çok daha uzun süre bu metal aksamın tasarımına uğraştık aslında.
O da meşakkatli bir iş anladığım kadarıyla. Ee, son olarak size, e, nasıl ulaşabilirler? Arp'ı öğrenmek isteyenler, Arp'la tanışmak isteyenler.
Ee, Zeynep Öykü ya da Anatolian Harps olarak arattığında ulaşabilir ve şu an Eylül sonu başlayacak. E, arp kursu Türkiye'de ilk kez. Buna hazırlanıyorum ben. E, ve öğrencilerimle birlikte yapıyorum. Yani çünkü ben bir kişiyim e, ve çok fazla kişiye ulaşamıyorum.
Evet.
Ama aşağı doğru böyle bir piramit şeklinde yayılacağını hayal ediyorum. Ve benim yetiştirdiğim öğrencilerim eğitim veriyor olacak. E, dolayısıyla çok uygun fiyatlı bir eğitim seçeneği oldu böylece.
Hı.
E, ve bu eğitim paketine arp dahil. Yani geldiğinizde arp ödünç alıyorsunuz, eğitim paket fiyatında onu eve getirip çalışıyorsunuz.
Çok güzel.
Yani hiçbir büyük yatırım yapmadan o anda hemen gelip başlayabilirsiniz arpı ve deneyebilirsiniz size göre mi? Arpın o ruhu dinlendiren sesi e, herkese ulaşabilecek böylece.
Evet. Ee, Zeynep Hanım çok teşekkür ederiz. Yani az önceki söyleşiden de, e, çok etkilendik, büyülendik. Tarzınız da çok büyüleyici. Saçlarını gördünüz mü Zeynep Hanım'ın bilmiyorum ama, e, benim boyuma yakın bir <laughs> saçı var.
Teşekkür ederim.
Yani hakikaten ne kadar sürede uzadı Zeynep Hanım?
Çocukluğumdan beri uzuyor. Bir senede bir kere annem kesiyor.
Yani ha-, hakikaten bravo.
Merdivene çıkıyorum.
<laughs> Bakımı zor olsa gerek ama gerçekten yani çok tarz olmuş. Size de çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ee, çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için, aktardıklarınız her şeyden önce arp'la bizi, bu kültürle bizi tanıştırdığınız, çünkü yani biliyoruz ama bilmiyoruz aslında, bu kadar detay bilmiyoruz.
Siz de geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ee, sizlerle tanışmış olmak bizim için gerçekten çok keyifliydi. Eminim e, bu videoyu izleyecek izleyicilerimiz de e, hem çok şaşıracaklar ve çok keyif alacaklar ve belki de çoğu sizinle tanışmak isteyecek. Çok sağ olun. E, hem ülkemizi temsil ettiğiniz için hem de değer kattığınız için sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkür ederim.